Bugün Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız ama peşimizde Giant Alex olacak. Giant Alex bizi kovalayacak. Görmüş olduğunuz gibi yumurtası burada. Koyduğum gibi kaçmaya çalışacağım. Bu arada dünyada hiçbir koyun moyun hiçbir şey yok. Çünkü hepsini öldürdüm ve doğmamasını engelledim. Çünkü aynı böyle Giant Alex'ler falan doğuyordu. Entity'ler doğuyordu. O yüzden sıkıntı ediyordu. Beni öldürürlerdi. Ben de sadece Giant Alex'in kovalamasını istediğim için varlıkları doğmasını kapattım ve hepsini öldürdüm. Şimdi koyduğum gibi kaçıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Vallahi bas, vallahi bas. Geliyor mu? O geliyor. Giant Alex'e bak. Acayip garip. Kaç. He, şuradan bir tane ağaç kırsam yeterli, crafting table yapacağım. Giant Alex zaten yavaş geliyor. Sıkıntı etmeyin siz. Dostlarım, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Oha. Çok yavaş geliyor oğlum. Ben bir tane daha kırarım bu arada. Kırdım, kaç. Kaç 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 kaç. Aşırı iyi bu arada mod. Ölmek istemiyorum. Mağara var. Selam. Oyun kastı. Geliyor bu arada, sürekli benim peşimde. Kaçamıyorum bir türlü. İzimi kaybettirsem iyidir. Şurada bak, şu ağaçların arasından kaybolsam iyi. Ya da mağaraya girsem girebilir mi? O ben ne kadar zekiyim ya. Dostlarım, eğer bu videoya 10 like gelirse ya da 15 like gelirse dostlarım, Herobrine'den kaçacağım. Ya. Ama seri isterseniz, böyle Giant X'in serilerini falan isterseniz yapabilirim. Ama bu tarz yani öbür Giant X serisi de gelecek, merak etmeyin. Şu dağın arkasında izimi kaybettirdim mi? Tamam, şu an bir rahatız dostlarım, bir dakika. 8 tane yaptım, birazcık ağaç kazanım. Şu an bir rahatım. Birazcık daha ağaç kazdık mı? Tamam, şu an hala geliyor mu? Bakacağım bir dakika. Aa yok, gözükmüyor. Evet dostlarım, gözükmüyor. İyi, izimizi kaybettirdik. Hemen çevirelim şu odunları. Bir crafting table.
Hızlı olmaya çalışıyorum. Yakalandık mı bittik zaten. Geliyor mu? Yok, hala gözükmüyor. Hemen bir kazma yapayım. Tamamdır. Giant Alex buraya giremez değil mi? Şu oha boyu var yani, bence giremez. Birazcık taş kazalım. Hadi be. Tahta kazmayı Giant Alex'e veririz, merak etmesin ya. Hadi be. Hadi biraz hızlı olsa keşke şu tahta kazmada. Dostum korkuyorum, bir de gelirse sıkıntı. Hadi be. Hadi be, bitmedi bir türlü. Tamam, az kaldı. Dostlarım yukarıdaki meşazı sansürledim çünkü özel bir meşazdı, kusura bakmayın mesela. Merak edenler varsa merak etmesinler. Oyun kasıyor bazen. Kasınca bazen peşimde Giant Alex olmuş olabilir bu arada. Yukarı bakıyorum, hazır mısınız? Tamam. Alex yok, evet. İyi güzel, elimizi kaybettik galiba. Şu ileride bir tane çukur vardı, bir de oraya düşmüş olmaz. Madene girince bir de karşımıza çıkarsa daha kötü. Hemen bir kılıç yapayım. Lazım olur. Bir baktınız Giant Alex'i öldürdüm ama tek yersek sıkıntı. Bir çubuk. Bir çubuk daha. Tamamdır. Hemen bir kazma. Bir balta. Tamamdır. Giant Alex'e doğru bir gideceğim, acaba ne yapıyor? Oyun kastı. Ne yapıyor Giant Alex arkadaşımız? Yok, gözükmüyor dostlarım şu anda. Buraya düşmüş olmaz. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Eyvah, ölüyordum.
Sanki şu yukarıdaydı dostlarım. Gördüm. Evet dedim dedim. Vallahi billahi dedim. Öldüm. Ama tanrım. Ama ben gördüm ya. Neyse, beni burada bulamaz. Şu yemekleri alayım, lazım olacak. Şuralarda bir yerlerde koyun şeyi. Lazım olacak, bir de normalde oynuyorum dostlarım, sıkıntı da o. Eyvah akşam, neyse akşam sıkıntı değil. Hayır sıkıntı ya, bizi görürse ne yapacağız? Abi öldüm, şaka mı? Malım tabi. Mal gibi buraya tekrar gelirsen ölürsün yani. Aptal. Aptalım ya. Vallahi şurada da var. Yemekleri toplamam lazım. Yemek sıkıntısı çekiyorum ama zaten köy bulmam lazım. Neyse kaçalım biz. En azından bir kere vurdum ona. O konuda avantajlıyım. Bir kere vurabildim, ondan sonra zaten öldüm. Bu Giant X'i çok garip yapmışlar. Keşke biraz daha büyük yapsalardı. Abi oraya düşmeseydim ben kurtulurdum ya. Düştüğüm için öldüm. Şuradan birazcık ağaç kazacağım. Hadi be. Aa, of. Oyun kasması çok güzel olacak da kasıyor bazen. Hadi bakalım. Bu sefer ölmeyeceğim dostlarım, siz merak etmeyin. Tamam, hemen bir crafting table yapacağım. Hadi be. Crafting table yapsam mı yoksa direktmen uçalım mı buradan? Uçalım, ne diyorsunuz? Bizi görürse bok yeriz zaten. Herobrine daha sıkıntı olurdu bu arada. Dostlarım siz gelmeden önce ben öyle bir sıkıntı yaşıyordum ki. Yani videoyu başlatmadan önce o kadar fazla sıkıntı yaşadım ki. Bir tane Zeus gibi bir tane Herobrine vardı. Sürekli yanıma öyle bir koşuyordu ki. Sürekli beni öldürüyordu. Onun da videosunu çekeriz belki ya kaçarken ama sıkıntı o ya. Çok hızlı. Onun için de karakterimin flash olması lazım. Ağaçlık alandan gitmek sanki daha mantıklı değil mi? Çünkü Giant X buralara gelemeyebilir. Çünkü büyük olduğundan dolayı. Hadi bakalım.
Dostlarım, aklıma fikir geldi bak. Bu dağda birazcık kalabilirim içeride. Şimdilik bugün sadece bu dağın içinde kalacağım. Ondan sonra gideriz. Bir şeyler yaparız. Evime bir şey yaparız. Siz merak etmeyin. Dağın içine gizli bir ev yaparım. Olmadı. Tahta kazmam. Hemen birazcık kazayım, geliyorum. Evet dostlarım, küçük ama bence kullanışlı bir yer yaptım. Burayın girişini bir tane blokla kapatırım. Şöyle kapatalım. Evet dostlarım, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Böyle videoların daha devamına gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve 15 like gelirse bu bölümün ikinci bölümünü çekeceğim. Hoşça kalın. Bay bay.